Ya Haluk Bey, ben sormadan duramayacağım. Ya önemli bir şey mi var da gitmiyorsunuz işe?
Emineciğim, Sultanımla Rıza Bey aradı. Bizimle önemli bir şey konuşmak istiyorlarmış, onları bekliyoruz.
Amanin, ben de merak ettim şimdi. Ay şey demesin bunlar. Biz düğünü yurt dışında yapmaya karar verdik daha diye. Demesinler. Kız istemeye otobüsten gittiydik, artık Haluk Bey uçak kaldırır.
Muhabbetin bittiyse çayımı alabilir miyim?
Derler mi derler.
Oturmuş burada senin çon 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 konuşuyor.
Haluk bana bak. Hakikaten uçak kaldırmamız gerekir mi?
Ya yok ya.
Ha?
Bu arada dünürler nerede kaldı ya? İşimiz gücümüz var, geç kaldık.
Gelirler biraz sonra. Biliyorsun gecikmek onların adeti.
Muhtemelen Sultan Hanım adamı böyle senin gibi dikmiştir kapıya. Böyle bekliyorlardır böyle.
Döndü dolaştı gene bana geldi ya.
Sen de beni bekletiyorsun burada. Çıkamıyoruz bir türlü evden.
Ancak hazırlanıyorum Haluk, ne yapayım?
Hah bak al al.
Allah Allah. Ayrıca ben hazırlanıyorum, buraya geliyorum. Sen o kadar çok konuşuyorsun ki ben seni bekliyorum. Yalan mı?
Bak hala değil.
Haydi Sultan Hanım, haydi geç kaldık da dünürlere, haydi.
Az bekle, geliyorum.
Ne yaparsın orada da anlamayırım ki.
Geldim, geldim da.
Ula saatin kaç olduğunu farkında mısın?
Farkındayım, ne oldu?
Allah Allah. Hadi hadi gidelim.
Tamam. Hey, dur, mutfakta bir şey almam lazım.
Ne alacaksın?
İçli köfte.
İçli köfte mi? Ula adamlara yapsaydın ya hamsi kuşu.
İçli köfte daha çok el mahareti ister. Onlara ne kadar sevdiğimizi, değer verdiğimizi anlasınlar da. Bekle.
Meltem ben gidiyorum. Artık dünürlerle sen konuşur bana anlatırsın.
Hiçbir yere gidemezsin. Olmaz öyle şey. Çok ayıp. İnsanlar arada geleceğiz dedi, bekleyeceksin.
İşim gücüm var kızım. Gelmediler.
Tamam gelirler birazdan Haluk.
Tamam sen bana anlatırsın.
Olmaz. Ya sen hiç merak etmiyor musun?
Etmiyorum çünkü sen nasılsa bana anlatacaksın.
Olmaz öyle şey Haluk. Bekleyeceksin. Haluk, Haluk. Oturur musun? Haluk. Hah geldiler.
Hoş geldiniz.
Herkese merhaba.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Buyurun.
Hadi geç.
Buyurun.
Bu ne?
Sizin için kendi ellerimle pişirdim.
Kusura bakmayın. Bekletmeden hiç haz etmiyorum ama benim karı bir türlü çıkamadı evden yine.
Oy Rıza Bey, başlama yine daha. Uy başımın etini yedin. Yeter de boğaldım. Meltem Hanımcığım, sizin için kendi ellerimle içli köfte pişirdim. Herkes yapamaz ama ben tabii ki yaptım. Farklı yöre mutfaklarından yemekler denemeye bayılıyorum.
Elinize sağlık.
Ne demek?
He. He. Şimdi müsait değilim, kapatayım. Hadi selametle. Kal sağlıcakla.
Kusura bakmayın Dünürüm. Hani işle ilgili olunca açmak zorunda kalıyorum. <clears throat> Yoksa toplum içinde böyle telefonla konuşmaktan hiç haz etmiyorum.
Uy, bizim konuşmamızdan haz etmiyorsun. Kendi maşallah istediğin kadar konuşuyorsun Rıza Bey.
Siz bizimle ne için görüşmek istemiştiniz?
Önce bu içli köftelerimizi yiyelim. Acelemiz yoktur da.
Evet.
Aslında benim var. Benim işe gitmem lazım.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Emineciğim bana vermiyorsun misafirlerimize.
Tabii ben size getirmedim zaten. Sağ olun.
Niçin Dünürcüğüm? Niçin yemiyorsun? Senin için ellerimle yaptım. Saatlerce uğraştım.
Meltem Hanım, ha bu yenmez mi? Lokumdur bu da lokum.
Eminim çok lezzetlidir. Ellerinize sağlık Sultanımcığım. Düşünmüşsünüz, yapmışsınız ama ben vejetaryenim. Yani içli köftenin içinde de malum kıyma var. Dolayısıyla ben yiyemem.
Biliyorum. Çok kötü bir hastalıktır, değil mi?
Ya şöyle, hani nasıl şekeri olan tatlı yiyemiyor, tansiyonu olan tuzlu yiyemiyor, kalbi olan yağlı yiyemiyor. Bu da onun gibi bir şey. Vejetaryenler de et yiyemiyor.
Haluk'un anlattığı gibi değil aslında. Yani bu bir hastalık değil. İstesem yiyebilirim ama ben yemeği tercih etmiyorum.
Ne için?
Evet, niçin? Anlat onu bana bakayım.
Çünkü eğer ben et yemezsem ölmem. Ama ben et yersem hayvanlar ölür.
Ha bunu iyi tadın. He, keyfe gider yemiyorsun yani.
Ben de et yemezsem ölürüm.
Ben de Dünür, ben de.
Ben de et yemezsem ölmeyebilirim.
Yeni bir vejeteryan doğuyordu.
Oo.
Benimkini de alabilirsin Emineciğim.
Ha tabağınız dolu belki yersiniz diye almadım ben.
Yok, yemeği tercih etmiyorum ben de.
Neden acaba?
Aa, bir nedeni yok. Niye ısrar ediyorsun? Yemek istemiyorum Rıza Bey.
Bizimle konuşmak istediğiniz şu önemli mesele neydi?
Evet, biz çok merak ettik. Bir sorun yok değil mi?
Yok yok. Çocuklar evlenmeden önce bir oturalım, konuşalım istedim. Ha bir görev paylaşımı edelim. Hani bir ihtiyacınız var mı soralım istedik da.
Nasıl yani?
Ha, anladım.
Şimdi şöyle Dünürcüğüm. Biz kız tarafı olarak neleri alacağız? Siz erkek tarafı olarak neleri alacaksınız? Bunları bir netleştirmek gerekir. Şimdi biz kız tarafı olarak yatak odası bizdedir. Yatak odasının çeyizi, mutfağın full çeyizi, banyoların çeyizi, halılar, perdeler bizdedir. Geri kalanı da erkek tarafı olarak sizdedir. Böyle düşündük ya. Böyle düşündük derken adet böyledir. Ha, bunu bir netleştirelim dedik ya. Böyle bilinsin.
Bence böyle bir şeye hiç gerek yok.
Tamam, o iş tamam. Bizde.
Gerek yok derken ben onu anlamadım.
Bence böyle bir şeye gerek yok.
Bir gerek vardır.
Yok, gerek yok.
Vardır.
Yoktur.
Gerek vardır, vardır da.
Sultan Hanım, siz merak etmeyin. Biz geleneklerimizi, göreneklerimizi gayet iyi biliyoruz. Her şey usulüne uygun olarak yapılacak.
Sultan Hanım, ha böyle görev paylaşımı derken ben bunu kastetmedim da.
Ya neyi kastettin?
Önce bir ev bulunsun, tutulsun. Hani düğün tarihi kararlaştırılsın. Sonra düğün mekanına bir bakalım. Yani bir ihtiyaçları var mı aramızda onları konuşalım da.
Ay biz kız tarafıyız da Rıza Bey. Her şeyi yapacaklar işte. Mutfak, yatak odası, halılar bizdedir, gerisi sizdedir.
Siz merak etmeyin Sultan Hanım. Ne gerekiyorsa biz yaparız. Yardıma da ihtiyaç yok, sağ olun.
Peki deyin bana bakayım şimdi siz ne aşamadasınız? Durum nedir?
Şimdi şöyle Sultan Hanım. Biz elbette ki her konuda çocuğumuzun arkasındayız. Onlar nerede oturmak istiyorlarsa, nerede evlenmek istiyorlarsa, hangi tarihte evlenmek istiyorlarsa biz organize oluruz, ihtiyaçları neyse karşılarız. Eşyalar kısmına gelince bence biz bu konuya pek karışmayalım. Haluk'cum, yani biz çocuklar ne isterse, ne seçerlerse ve bize ihtiyaçları varsa zaten yanlarında oluruz ve alırız. Ama önce onlar istemeli. Yani bir de böyle hani yatak odasını siz alın, oturma odasını biz alalım gibi ayrıştırmalar bana çok acayip geliyor.
Evet. Dünürcüğüm sen ne diyorsun?
Ya aslında öyle demek istemedi.
Haluk'cum, yani Simay da Emre de artık yetişkin insanlar. Ne istediklerine karar verebilecek durumdalar. Onlar ne istiyorlarsa alsınlar. Tabii ki yetişemedikleri yerde biz çocuklarımızın arkasındayız.
Yani aslında Meltem şunu demek istiyor. Biz oğlumuzun arkasındayız yani çocukların arkasındayız aslında. Yani onlar ne istiyorsa biz onu yaparız. Hani nerede evlenmek istiyorlar, nasıl evlenmek istiyorlar, ne almak istiyorlar. Yani biz gereken yerde hani ne gerekiyorsa yaparız değil mi? Aslında sen onu demek istedin yani değil mi? Yani bizim üzerimize düşen görev de bu. Biz de onu yapacağız zaten.
Tamam. İyi o zaman biz de kafamıza bir şey takmayalım. Siz erkek tarafısınız, biz kız tarafıyız. Biz halıları mutfağa, yatak odasını halledeceğiz. Gerisi sizdedir. Adet böyledir. Adet böyledir.
Elbette ki adet böyledir. Buna bir itirazım yok. Ama yine de yani tabii siz istiyorsanız alın. O ayrı ama bence böyle hani onu siz alın, bunu ben alayım. Biz böyle konuşmayalım artık. Biz bir aileyiz. Aramızda bu konuşmaların olmaması lazım.
Konuşmayacağız. Demek ki telepatiyle anlaşacağız. Dünürcüğüm sen ne diyorsun? Adet böyledir. Konuşmadan olmaz.
Ne fış fış Haluk ama çok acayip yani. Çok saçma oldu bu. Ha oldu olacak böyle bir liste yapalım. Her şeyin karşısına da isimleri yazalım, paylaştıralım.
Ha. Ha bunu iyi dedim.
Sultan Hanım, bakın bu gerçekten çok saçma. Yani biz oğlumuzla konuştuk. Eminim siz de kızınızla konuşmuşsunuzdur. Bırakın onlar istedikleri konularda kararları alsınlar. İhtiyaçları olduğu an biz zaten buradayız.
Ya onlar ne anlar bu işten? Niye onlara bırakacağız bu işi? Kendimiz halledelim diyorum ben de. Ya ne anlar onlar mobilyada?
Sultan Hanım, onlar artık birer yetişkin. Evleniyorlar, yuva kuruyorlar. O eşyalarda onlar yaşayacak. Bırakın kendileri karar versinler. Zaten bize akıl danışırlarsa biz her zaman buradayız. Elbette ki yardım ederiz.
Adet böyledir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.